Çöpten Hazineye serimizde bu küçük 3 çekmece vardı. Bildiğiniz gibi ilk partta öncelikle ön taraflarını söktüğümüz çekmeceleri üst üste koyup kitaplık formunu vermiştik. Ardından önden söktüğümüz parçalardan birini ise raf olarak kullanmıştık ve röle parçaları açıklıklarını kapatmıştık. İkinci partta ise önce ayaklarını takıyorum, ardından ön kısmına çıtalar takmak istiyorum. Bunun için çıtaları kesiyorum. Önce bambuyla dönüyorum. Olmayacağını görünce çıta koyuyorum ve sonrasında zımparalama işlemi yapıp tüm tozundan pisinden arındırıyorum. Ve salda kumu rengini 3 kat olacak şekilde aralıklarla, yani bekleme sürelerini bekleyerek boyuyorum ve sonrasında çıtaları da boyadıktan sonra iç kısmını pudra rengine boyuyorum. Her ne kadar mavi yeşildense de ben pudra rengini çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hızlı yapıştırıcıyla çıtalarımı yapıştırıyorum ve ön kısımdan artan iki parçayı da üstüne çatı olarak kullanıyorum. Dilerseniz kitaplık olarak, dilerseniz baharatlık olarak, dilerseniz dekoratif raf olarak kullanabileceğiniz bu dönüşüm benim çok hoşuma gitti. Sizler nasıl buldunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bildirirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.